Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Türkiye'den Yunanistan'a yakıt misillemesi üç yüz elli litre sınırı getirildi. Değerli izleyenler, Yunanistan plakalı ticari taşıtlar ve özel konteynerlerin standart depolarındaki gümrüksüz akaryakıt miktarının azami üç yüz elli litre olması kararlaştırıldı. Türk plakalı ticari taşıtların Yunanistan'a girişleri sırasında depolarındaki gümrüksüz akaryakıt miktarına getirilen sınırlama sonrası Türkiye'de harekete geçti. Konuya ilişkin Cumhurbaşkanı kararı resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Kararla Türk plakalı ticari taşıtların Yunanistan'a girişleri sırasında standart depolarındaki gümrüksüz akaryakıt miktarına getirilen sınırlamaya mütekabiliyet esasları çerçevesinde karşılık vermek amaçlandı. Yunanistan plakalı ticari taşıtlara getirilen akaryakıt sınırlamasına ilişkin esaslar, belirlenen karara göre standart depo muafiyetine ilişkin yakıt miktarı Yunanistan plakalı ticari taşıtlar ve özel konteynerler için azami üç yüz elli litre olarak uygulanacak. Öte yandan Yunanistan plakalı ticari taşıtların standart depolarında ithal edilecek yakıt miktarına uygulanacak muafiyet hakkında karar yürürlükten kaldırıldı. Karar hükümleri Ticaret Bakanı tarafından yürütülecek.